Herkese selamlar. İngiltere'den ben Hakan Dokuzoğlu. İngiltere'de Yaşam YouTube kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar burada sizlere otuz yıllık İngiltere yaşamımdan, e, tecrübelerimden e, sizlere aktarmak istediğim faydalı bilgiler var. Bugünkü konumuz İngiltere'de ehliyet almak. Son zamanlarda özellikle İngiltere'ye göç eden arkadaşlarımız bu konuda çok soru soruyorlar. Ee, evet arkadaşlar, e, sizlere aç-, çok basit şekilde, e, anlayabileceğiniz şekilde açıklayacağım bu konuyu e, adım adım. Nasıl ehliyet alırsınız? İki bölümden oluşan bu sınav e, nasıl geçilir? E, birincisi, e, birincisi te-, teorik yani test, e, seçenekli test. İkincisi de uygulamalı, e, sürmeli test. Arkadaşlar İngiltere'ye geldiğiniz zaman e, e, ya ehliyetli geliyorsunuz ya ehliyetsiz geliyorsunuz. Ehliyetsiz gelenler de tabii içinde bu, bu çok önemli. Şimdi İngiltere'ye giriş yaptıktan e, sonra bir yıl süre içerisinde e, ehliyetinizi değiştirmeniz gerekiyor. Eğer ehliyetiniz varsa. Tabii ben sizlere bu ehliyetinizi, e, yani gir-, giriş yaptıktan sonra bir yılı beklemeden bir an evvel, e, değiştirmenizi tavsiye ederim. Neden? Çünkü hem alışma açısından çok iyi olur, e, değil mi? Hem de son dakikaya işinizi bırakmamış olursunuz. Çünkü o, e, efendim o çünkü mesela şimdi şunu da çok net bir şekilde söyleyeyim. Mesela, e, Türkiye'de yıllardır araba da kullanıyor olsanız, e, buraya geldiğinizde bir değişiklik var. E, inanın zaten bırakın Türkiye'den geleni, şimdi İngiltere'de bile mesela, e, araba kullananlara pek çoğunu alsalar belki geçemeyebilirler sınavı. Bunu neden söylüyorum? Çünkü mesela kullandığımız zaman içerisinde alıştı, alış, yaptığımız kötü alışkanlıklar devam ediyor. Ama sınavda size hata şansı yok. Yani çünkü on beş, e, küçük, e, e, hata bir büyük hatada sınavı kaybetmenize, e, neden oluyor. Bir büyük hata yetiyor yani bu sınavı geçememeye. O yüzden de, e, s-, burada dersler almak, bir an evvel, e, bir an evvel bu işe koyulmak, organize olmak çok önemli. E, tamam, şimdi, e, geçeyim konumuza. Bu, e, İngiltere'de zaten yaşam arabasız çekilmez. Yani bu iki, iki defa dört. Tabii Londra'da yaşıyorsanız, e, ayrı bir mevzu. Ben Londra'da yaşıyorum, e, yaşayacağım. Orada transport sistemi iyi, tren, işte tren sistemi iyi. Her yere işimle de, e, eve de işe de, e, gidip gelebilirim. E, e, trenle veya otobüsle derseniz o ayrı mevzu. Ama Yani öyle bile olsa hafta sonu arabanızla, e, hafta sonu arabanızla e, bir yerlere gezmeye gitmek isteyebilirsiniz. Bu normal şartlarda. Tabii şimdi Covid on dokuz dolayısıyla bu pek de mümkün değil. Normal şartlarda, e, yani ortalık açıldıktan sonra bahsediyoruz. E, tabii çünkü neticede sadece İngiltere'ye para kazanmak için, İngiltere'de para kazanmak için gelmiyorsunuz. E, yaşamak için geliyorsunuz. Güzel bir yaşam sürmek için geliyorsunuz. E, evet, bu e, <clears throat> Türkiye'de şimdi ikinci iki bölüm demiştik. Birincisi test, ikincisi e, uygulama. Yani e, direksiyon başında arabayı kullanmanızı sizden bekliyorlar. Birinci testi arkadaşlar, e, şimdi provisional license almanız gerekiyor tabii. E, e, provisional license dedikleri yani işte acemi ehliyeti. Bunu alınca siz bir kur, e, özel ders alma hakkını elde etmiş oluyorsunuz. E, tabii bu, bu ehliyet aynı zamanda size böyle e, elli C C'lik gibi moped, küçük motorlu araçları kullanmanızı da, kullanma hakkını da sağlıyor. Ee, evet, o bu Provisional License otuz dört pound. Buna başvurduğunuz, online başvurabiliyorsunuz. Ee, for, bir form doldurup postaneden, herhangi bir postaneden alacağınız bir D bir form, D, D bir formu e, doldurup bunu gönderebiliyorsanız. Eğer online yapıyorsanız işlem daha hızlı e, ama postayla gönderiyorsanız daha az. Online ya bir haftada, e, postayla gönderiyorsanız üç haftaya kadar sürebilir. Şimdi bu license'ı aldıktan sonra, yani bu professional acemi lisansını aldıktan sonra e, siz artık e, anlaştığınız biriyle, ya bu ya bir hoca olabilir ya da çok yakın bir tanıdığınız en az üç yıllık e, sürücü belgesi olan e, bir arkadaşla, bir akrabanız varsa onunla bu arabayla e, practice yapabilirsiniz. Önüne L işareti koymak şartıyla önünde ve arkasında L harfinin olması gerekiyor. Ya L de yani learner, e, öğreniyor demek. Onu öyle Türkçe'ye çevirelim. Evet, bunlar mıknatıslı harfler. Bunları da herhangi bir kırtasiyeciden veyahut da e, postaneden gene e, bulabilirsiniz. Veya internetten de, artık internette de her şey var. İnternetten de sipariş edebilirsiniz. İngiltere'de ehliyet sınavı iki bölümden oluşuyor demiştik. Birincisi test, ikincisi de uygulama. Birin testte, e, test iki bölümden oluşuyor arkadaşlar. E, bu birinci test, e, birinci bölümü bunun elli sorudan oluşuyor. En fazla yedi tane yanlış yapma şansınız var.
Bu ne demek? İşte en az kırk üç tane, e, doğru yapmanız gerekiyor. Yani yedi yap, yeni, yedi yanlış yapma hakkınız var. Onu öyle a-, algılarsanız çok daha kolay olur ona göre. Bu da zor değil. Çalıştıktan sonra yapılabilecek bir şey. D V S A'nin gene kitleri var, e, kitapçıkları var. E, internetten gene alabilirsiniz onları veya bu akıllı telefon uygulamalarıyla bu, bu application'ları alabilirsiniz. Videonun linkini de aşağıda bırakacağım. E, e, bu konuda, e, evet, öğreneceğiniz yani application akıllı telefonlarla ilgili. Benim tavsiyem aslında akıllı tele para harcama, yani ben tavsiye, ben yapmış ol, şu anda yapmış olsam, e, e, bakarım önce bu kitapçıklar var mesela. İşte bazıları girmiş sınava, kitaptan çalışmış olabilir. Bunları mesela Gumtree gibi sitelerden iki lira, üç lira çok daha ucuza, e, alabilirsiniz. E, insanlar mesela kitaptan çalışıp daha sonra işte bırakan insanlar olabiliyor. E, bu kitabı, çünkü bir kere sınavı geçtiğiniz zaman artık ona ihtiyacınız yok. Bu, öyle birisini bulabilirsiniz. Fazla para harcamanıza gerek yok bu konuda. İkinci bölümde ise bu işte ne dedik? kırk üç soru, en fazla yedi yanlış yapma hakkınız var. İkincisi de on dört videodan oluşan Hazard Perception diyorlar buna. Yani <clears throat> e, sizin bir tehlike anında reaksiyonunuzu ölçebilmek için yapılmış bir test arkadaşlar. Evet, sınav günü işte şimdi bu testi geçtiğinizi düşünelim. Bu, bu, e, testte iki bölümü de geçmeniz gerekiyor. Yani hem, e, Hazard Perception hem de öbürünü de geçmeniz gerekiyor. Ee, eğer fail yaparsanız olmuyor. Ee, yani, e, geçmeniz gerekiyor ikisini de. Sınav günü üzerinizde herhangi bir sınav günü sonra bunu geçtiğinizi farz edelim. Bunu geçtik, şimdi ikinci aşamada, direksiyon aşamasında o günü işte sınav merkezine gidiyorsunuz. Size yakın olan bir sınav merkezine. Bu sınav merkezinde girerken işte içeriye üzerinizde metal, işte telefon, telefon varsa onları bir kenara bırakmak zorunda kalıyorsunuz. Ee, sınava öyle bir giriyorsunuz kabinde. Sınava girerken, e, bu ik-, e, ha şeyi söyleyeyim. Sınava gireceğiniz zaman Provisional License'ı aldıktan sonra iki yıl hakkınız var. Yani bu iki yıl süresi içerisinde bir daha, e, e, yani iki yıl süresi dolarsa, e, bir daha teste girmek zorunda kalırsınız. Tabii iki yıl çok uzun bir süre. Yani, e, buna girdi, e, provisional aldığınıza göre mutlaka demek ki bir sebebiniz var. Arkasından hemen, e, e, uygulamalı testi, e, yüzde doksan dokuz herhalde insanlar, e, yapıyorlar. Tabii ki çok ciddi bir, e, şey olmadıktan sonra işte bilmiyorum, belki hastalık olabilir. Bunu o yüzden koymuşlar. Yani belki ciddi bir şey olabilir, bir sorunu olabilir. İki yıl mühlet vermişler yani.
Direksiyon sınavına iyi hazırlanmak gerekiyor. otuz pound, yakla-, yani otuz pound'tan ba-, saati otuz pound'tan başlayan fiyatlarla bir özel hoca tutabilirsiniz kendinize. Artık Türk hocalar da var bu işi yapan. Bizim zamanımızda mesela bu kadar hoca yoktu ama şimdi her yerde, İngiltere'nin küçük şehirlerinde bile belki Türk, ben mesela bizim kaldığımız yerde çok büyük değil Cam-, Cambridge mesela ama var yani Türk öğretmen var bu işi yapan. Evet, sınav zamanı, e, sınav zamanı, e, sınav zamanı hocanızın arabasıyla girebilirsiniz. Hocanıza, e, işte hocanızın arabası işte ne kadar altmış pound'tur bunun. Fazla büyük farklılık olmamakla birlikte beş on pound değişmekle birlikte altmış pound civarında bir para veyahut da kendi arabanız varsa kendi arabanızı sigorta et-, ettirmeniz gerekiyor. Ama sizin şimdi daha ehliyetiniz yok ya. Kendi arabanızı ehliyet, e, sigorta ettirmeniz için, e, e, yani o gün, o gün sınav günü bir günlüğüne, çünkü sınavı geçeceğiniz garanti değil ya, e, bir yıllığına yapmaz, yapamazsınız. O yüzden, e, bir günlüğüne bir sigorta, bunu yapan sigorta şirketleri var. Bir günlüğüne sigorta yapıyorlar size. Onu geçtikten sonra tabii o sigortayı düzeltmek gerekiyor. Ee, bu sadece sınav günü için sigortalatmanız şart arabayı. Sınav merkezine gittiğiniz zaman zaten hoca, e, size bir kağıt imzalatıyor, bakıyor her şeyi, inceliyor yani. Evet, sınav merkezinden çıktıktan sonra arkadaşlar işte hoca, e, size göz alg-, algınızın, e, e, da problem olmadığını ölçmek için şöyle yirmi metre uzaktan size bir, e, plaka o-, okutuyor. Plaka soruyor işte bu plakada ne yazıyor diye. Sınav yirmi beş dakika, e, serbest sürüş, yirmi dakikada navigasyondan oluşuyor. Dediğim gibi on beş küçük hata yapma şansınız var. Bir tane büyük hata yapma şansınız var. Aslında bu en çok yapılan hataları da, e, sizlere söylemek istiyorum. En çok, e, yapılan üç hatayı da sizlere söyleyeceğim. E, işte sizlere motorway'e çıkartıyor. E, emergency stop denilen bir şey var. Ani duruşlar. Yani bu çok meşhur. Bu en çok bilinenlere bu üç taneyi söyleyeyim size. Motorway'e çıktığı zaman ha-, hard shoulder diyorlar. Sağına dur, bakıyorsun işte, e, di-, sadece aynayla baktığın zaman bazen kör nokta diyorlar işte. Tam göremeyebilirsin. Hard shoulder dediği tam dönerek, e, bakmak, e, yani omzumla dön bakmak demek yani. Bak bu, e, emergency stop, emergency stop mesela arabaya vuruyor, burada dur diyor. Aniden burada dur diyor. Bunu da sebebi aslında size söyleyeyim. Çok önemli bir şey bu. Çünkü okul ara-, mahalle aralarında hep okullar var, küçük çocuklar var. İngiltere'de caddeler dar yani. Yani, e, aniden durma refleksin önemli yani. Yoksa, e, Bir, bir çocuk çıkabilir yani karşına an-, aniden. Yani bu açıdan, e, buna çok önem veriyorlar İngiltere'de. Emergency stop. Emergency stop, hard shoulder, bir de bu geri geriye park etme olayı. İşte iki arabanın arasına geri geriye park etmenizi istiyorlar. Aslında, e, çok da zor bir şey değil. Eğer tekniğini, e, tekniğini şöyle kafanıza yerleştirdiğiniz zaman, e, yapam-, yapılmayacak bir şey değil. Neticede herkes bunu yapıyor. E, evet arkadaşlar, yani bu ama practice gerekiyor. Pra-, pratik yapmak gerekiyor yani. E, yazılı sınavı arkadaşlar, ilk girdiğiniz yazılı test sınavı yirmi üç pound. Uygulama sınavı ise altmış iki pound. Bunu dot gov dot U K sitesinden girebilirsiniz. Resmi sitedir bu ha. Resmi olmayan sitelerden de bu, bunu yapabilirsiniz. Ama onlar sizden daha fazla para alır. Buna bir gerek yok yani. İngiltere'de son durum malumunuz, e, Covid on dokuz dolayısıyla, e, sınav, e, gideceğiniz zaman merkeze, sınavda da olsun, mer-, e, test sınavında da, uygulamada da maske takmak zorundasınız. Eğer ben maske takmayacağım diyorsanız geçerli bir sebebiniz olması ge-, gerekiyor. Bunu bildirmeniz gerekiyor. Yoksa, e, iptal ederler testinizi. Ama mesela böyle bir şey de var yani. Ben mesela maske takmak istemiyorum. Ciddi bir sebebim var. Bunu bildirdiğiniz takdirde ona göre hareket ediyorlar. Öbür türlü, e, iptal ederler, e, eğer maske takmıyorsanız. İngiltere ehliyet sınavı başarılı sonuçlandığında arkadaşlar o günden itibaren artık araba kullanmaya devam edebilirsiniz. Dediğim gibi daha önce sigorta yaptırmıştınız. O sigortanızı değiştirmeniz gerekiyor. Ama o günden itibaren o artık L sign'larını da kaldırabilirsiniz. İngiltere ehliyet sınavı örneklerini D V S A'den bulabilirsiniz dediğim gibi daha önce. Ee, ama önce bir bakın internette daha önce kul-, e, bu sınava girmiş, kitapçık almış, kullanmış arkadaşlar belki, e, satıyorlar. E, dediğim gibi bunu Facebook'tan, Marketplace'ten veyahut da Gumtree'den bulabilirsiniz bu kitapçıkları çok ucuz, e, e, bir paraya. Gerçi yenisi de, e, çok pahalı değil ama olsun. Yani ne kadar paranızdan, e, tasarruf ederseniz o kadar iyi. Evet arkadaşlar, aşağıda verdiğim, e, e, a-, aşağıdaki videonun aşağısında size bırakacağım, e, linklerini, e, bu aplikasyonların, a-, akıllı telefon aplikasyonların, bir de dot gov dot U K sitesi en güvenilir sitedir. Çünkü o resmi sitedir arkadaşlar. E, onun haricinde İngiltere'de Yaşam kanalı inşallah devam edecek. E, bana destek olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun ki bi-, size bundan sonra, e, yine faydalı videolar çekmeye devam edeyim. Ve eğer çekmemi istediğiniz bir video türü varsa bunu da aşağıda belirtin. E, şimdilik sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.